Ormanspor'u oynadık. Ormanspor'a sahanın içerisinde yenildik. Ormanspor'u tebrik ederiz. Bizim için önemli olan bu, bu maçın en detaylı şeyi yirmi yirmi beş dakika ambulansı beklememiz. Buna bir çözüm bulunması lazım.
Evet. Evet. En büyük sıkıntı.
Bizi ilgilendiren o. Hakemli arkadaşlarıma da çok teşekkür ederim. Süper maç yönettiler.
Aynen.
Yani yapacak bir şey yok. Bizim gücümüz de buydu. Biz gücümüzü biliyoruz. Yenebilirdik de, yenilebilirdik de. Nitekim son beş dakikayı, altı dakikayı oynayamadık. Yenildik. Kimseyi biz bundan sorumlu tutmuyoruz. Ama taciz edilmeyi de hak etmediğimizi şey yapıyoruz. Çünkü ben şeref tribünde karşıdan kalktım oraya, orada. Biz bunları spor yaptırmak için varız. Teşekkür ederim.
Peki hocam, yak- pozitif yaklaşımlarınız için biz de teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Rica, rica ederim. Biz e, Trabzon Büyükşehir Belediye'yiz. Bizim amacımız sporcuları yetiştirip hayatta onlara yol göstermek. Başta Belediye Başkanım Murat Zorlu ve Kulüp Başkanım Adnan Gül bu amaçla bu kulübün yürümesini ve gençlerde bu takımın hepsi Trabzonlu ve Trabzon'da yaşıyor.
Peki hocam. Me- mesajınızı biz aldık. Ee, bundan sonraki maçlarınızda başarılar.
Samet merhabalar.
Teşekkür Öncelikle mücadelenizden dolayı tebrik ediyorum.
Ee,
Ee, son beş dakikaya kadar başa baş bir mücadeleydi. Ee, maçla ilgili bir de hani pozisyonla ilgili bir Gürkan'la yaşadığınız bir şey vardı, gerginlik vardı. Onunla ilgili bir kısa görüşlerini alabilir miyiz?
Tabii ki. Öncelikle Ormanspor'u gönülden tebrik ediyorum. Çok güzel bir mücadeleydi. Biz çok yeni bir ekibiz, genç bir ekibiz. Onun da verdiği dezavantajlar var tabii ki. Bu açığı her şekilde kapatmaya çalışıyoruz ama çok genç ekip olduğumuz için son dakikaları oynamakta biraz güçlük çekiyoruz. Ormanspor'u tekrar tebrik ediyorum. Ee, bu
Kanattayken o pozisyon nasıl gelişti?
e, kanattayken birebir oynadığım pozisyonda herhalde arkadaş e, farkında olmadan sert bir müdahalede bulundu.
Hı hı.
Benim de tam boşluğuma geldi. O yüzden çok canım yandı.
Evet. Hı hı.
Maçın içinde böyle şeyler yaşanıyor tabii ki. Tabii bunlar da maçın içinde kalıyor. Sahaya, sahanın dışına taşımamak gerekiyor. Ama biz yeni ekip, dediğim gibi yeni ekibiz ve üzerine kata kata gidiyoruz. Her geçen gün üzerine koyarak gidiyoruz. Tabii ki maç eksiğimiz çok. Genç ekip olduğumuz için tecrübesiz bir takım gibi görünüyoruz ama bu her geçen gün üzerine koyarak gidiyoruz. Daha da iyi olacağımızı düşünüyorum.
Evet, e, Samet, e, tekrar geçmiş olsun diyoruz. Bundan sonraki karşılaşmalarda başarılar.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.